Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın 23. haftasında Augsburg Hoffenheim'le oynayacak. Gerçekten önemli bir karşılaşma bu. Çünkü yani düşme potasındaki takımların oynadığı bir karşılaşma. Hoffenheim 16, Augsburg 17. sırada. Yani 16. sıranın da önem taşıdığı bir lig Bundesliga playoff bakımından, playout bakımından. O bakımdan hani yenen takımın özellikle Hoffenheim yenerse biraz daha hani playout için şansı yükselmiş olacak. Zaten hani diğer 15. ile şu an 10 puan fark var. Gerçekten rekabetli bir düşme potasında o playout için büyük bir rekabet var bence. Augsburg'a bakacak olursak ikinci devre biraz daha toparlanmış bir Augsburg görüyoruz. Yani zor yenilen bir ekip görüntüsünde Augsburg. Geçen hafta Leverkusen'i zorladılar aslında. Maça iyi başlamışlardı ama bir duran toptan gelen golle yenik durumu düştüler ki o saatten sonra da maçı çevirecek bir takım değil zaten Augsburg takımı. Hoffenheim'de Stuttgart karşısında gerçekten hani çok rahat bir görüntüsü vardı. Hani hiçbir şey ortaya koyamadılar. Çok umursamaz tavırları olan oyuncular vardı sahada bence. İlk yarı özellikle hani rakip sahaya geçemediler. Hani Stuttgart'ın presine karşı bir türlü karşı koyamadı Hoffenheim takımı. O maçta görüntüsü gerçekten beni hani çok şaşırttı. Daha istekli bir takım bekliyordum ben. O bakımdan hani zor bir karşılaşma. Augsburg takımı 22 maçta 2 galibiyet almış bir takım. Hani zor kazanan bir ekip ama zor da biraz daha zor da mağlup olan bir ekip. Hani taraf bahsine o yüzden biraz ben tereddütlüyüm. Ama benim bu maçtaki size önerim alt olacak. Kontrollü oynayacağını düşünüyorum iki takımın da. Önce hani yenilmemeyi isteyeceklerdir. O bakımdan da bence bu maçtaki en mantıklı bahis alt tercihi.